Rüyada ölmüş anneyi canlı görmek rüya sahibinin annesinin mezarını ziyaret etmesi ve onun için dua okuması gerektiğini anlatmaktadır. Genel olarak ölen kişinin ruhunun hayır beklediği yönünde rivayet edilir. Başka rüya alimlerine göre ise kişinin annesinin kaybının üstesinden bir türlü gelemediği ve çok büyük bir üzüntü içerisine girdiğine delalet eder. Ancak kişinin kendini toplanması ve bu durumdan kendini kurtarması üzerine uyarıcı bir nitelik taşır. Rüyada yeni ölen anneyi ayakta görmek. Rüyada yeni ölen anneyi ayakta görmek rüya sahibinin çevresinde güvenebileceği insanların olduğunu gösterir. Özellikle aile hayatı ile beraber aynı zamanda dostları üzerinden şanslı bir kişi olduğuna dair rivayet edilir. Onların desteği ve yardımı sayesinde iş hayatı ile aile hayatında ve sosyal yaşantısında güzel bir dönem geçireceğine delalet edilir. Rüyada ölmüş anneyi gülerken görmek. Rüyada ölmüş anneyi gülerken görmek annenin ruhunun şad olduğu anlamına gelmektedir. Yerinin rahat olduğu, yerinin ışıltılı ve huzurlu olduğuna yönelik yorumlanır. Genel olarak ölen kişinin ruhunun huzurlu, mutlu ve özgür olduğuna dair rivayet edilmektedir. Rüyada ölmüş annenin hasta olduğunu görmek. Rüyada ölmüş annenin hasta olduğunu görmek hayırlı bir rüya değildir ve kötü bir biçimde yorumlanır. Özellikle rüya sahibinin bazı şanssızlık ve kötü durumlar ile karşı karşıya kalabileceğini, bu sebepten dolayı mutsuz olacağına delalet edilir. Ayrıca kişinin annesinin mezarını ziyaret etmesi gerektiğini ve annesinin bunu beklediğine yönelik yorumlar yapılır. Sadece kendisi değil, ailece annenin mezarının ziyaret edilmesi gerektiğini anlatan bir rüyadır. Rüyada ölmüş anneyi yeniden ölmüş görmek. Rüyada ölmüş anneyi yeniden ölmüş görmek hayırlı şekilde ele alınır ve yorumlanır. Rüya sahibinin özellikle yaşadığı tüm sıkıntı ve sorunlardan kurtulacağına işaret eder. Refaha ve huzura kavuşacağına, maddi manevi sorunlarını çözerek mutlu bir yaşam elde edeceği yönünde delalet eder. Dertleri için çözümlerini kendi emeğiyle bulacağına, eğer bir hastalığı var ise bunun için şifa bulacağını üzerine de rivayet edilir. Rüyada ölmüş anneyi öpmek. Rüyada ölmüş anneyi öpmek rüya sahibi adına, annesi için ruhuna karşı cevap işlediği anlama gelmektedir. O yüzden çevresindeki ihtiyaç sahibi insanlara destek olması gerektiğine, maddi ve manevi yardımda bulunacağı üzerine yorulur.
Özellikle rüya sahibinin annesinin ruhuna adamak suretiyle çevresindeki insanlara yardım etmesi gerektiğini anlatan bir rüya olarak öne çıkıyor. Böylece annesi huzur bulurken, rüya sahibinin de gerçek yaşamda mutluluğu yakalayacağı üzerine yorumlanır.